Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar. Bugün devam ediyoruz. Bir şey yapmıyoruz başka. Kube'ye ya da küp. Şu oynadığı bir türlü öğrenemedim. Neyse. En son sektör üç bitti. İlk üç yani. Toplam herhalde dokuz tane var zaten. Yani oyunun üçte birini bitirdik iki videoda. Ya da belki daha az vardır. Bilmiyorum. O zaman başlayabiliriz. Bakalım bu sektörde neler göreceğiz. Evet. Anlamını veremediğim bir şeyle. Heh, güzel. Her ne işe yaradıklarını bilmesem de güzel bir şeye benziyor. Ve ne yapalım o zaman? Bir topu atalım. O zaman. Beyaz top. Neden beyaz? Ha. Şimdi anladım işte. Şimdi anladım. Topun geçtiği rengi alan şey. Yani. Ama bu nasıl olacak? Onu anlamış değilim açıkçası. Tamam, şimdi daha iyi anlıyorum. O zaman yürüyüp git buradan. Yürü git. Tamam. Hadi bir daha yapalım. Ben anladım. Tam o top geldiğinde şurayı kaldıracağız. Çok basit. Ama bir daha deneyelim. Topa! Aa, biraz geç kaldım. Bir dakika, oldu. Neden? Ha, maviden geçip sarıdan geçince karışıp yeşil oluyor. Anladım ben. Renkleri karıştırıyor yani. Bir nevi. Hadi gel. Gel buraya. Yine geçti. Hoppa. Herhalde şu ilkinde falan bassam anca olur ki oldu zaten. Tamamdır beyler. Hadi gidelim. Ah. Ah, ah, ah. Evet. Aman tanrım, çok zor. Tamam beyler, kasmayalım. Gidiyoruz. Oyun zorlaşmaya başladı, fark etmişsinizdir. Tabii ki fark ettiniz.
Ha. Oğlum böyle oyunlar çok kolay lan. Şimdi mesela ben bunu atıyorum. Zaten şuna basana kadar bir renge bürünmedi. Neden bir renge bürünmüyorsun? Hop. Bir şey oldu. Hadi. Aha. Ve yeşil bir şey yok ki. Tamam, bunu şekilde yapacağız. Besbelli. Bir şans daha. Bu şey sadece dönüyor değil mi? Tamam. Ha, bunlar hep aynı kalıyor. Şunun dışında. Evet, bunu da şimdi fark etmem iyi olmadı. Hmm. Fazla ayrıntılı hesaplar yapmak gerekmiyor bu oyun için. Ama geç kalmamalıyız. Geç kalmamalıyız. Hop. Olmadı. Oluyor be. Şu bir beyler. Şimdi kırmızı yapmaya çalışacağım. Gelsin toplar. Ya da top. Şimdi bunu buraya. Hayır. Fazla mı şey yaptık? Evet. Fazla yakın oldu. Bu da tamamdır. Şimdi son olarak ne kaldı? Her ne işe yarayacaksa bunu kullanacağım artık. Hadi. Ama nasıl bilmiyorum. Hmm. Ama nasıl gideriz ki oraya?
Maviye gitmeden sarıya gidecek. Bu ne kadar uzuyor? Hmm, hmm, hmm. Şöyle bir şey yapsak diyeceğim, burası dönmüyor. Şunu da şöyle yapalım da bir şey gelirse. O zaman ne diyelim? Hadi yapalım. Ama böyle olmaz ki ya. Oğlum bir şeyliği var ama. Ah, ah. Ne işe yarar ki? Hmm. Eğer bunu da koyarsam arkadaşlar bugün koyduğum üçüncü küp videosu olacak. Ve bu topların nereden geldiğini merak ettim. Aman tanrım. Git git. Ah. Hmm. Anda renkleri karıştırıp da sarı yapabiliriz. Değil mi? Mavi ile kırmızının karışımı sarı değil mi?
Vallahi en mantıklısı öyle geliyor bana ama. Tamam. Kabul ediyorum balım. Şuradan zıplatacağız. Ve de şuraya. Sonra huzur içinde o tarafa gidecek. Peki bu lanet şey ne işe yarayacak? O zaman. O. Oba. Şimdi aşağı in. Geç kaldık. Ama mantığı anladınız herhalde. Hadi bir daha. Tamamdır. Sen buraya gel. Oba. Gidelim beyler. Neredeyiz? Neredeyiz? Artık bu arada şu hareketlenmelerden korkmuyorum. Şimdi otomatiğe gidiyor iş. Otomatiğe gitmiyor mu? Oo, çok uzun. Heh. Tamamdır. Hadi. Aç kapıyı senin lanet. Aha, yine mi ya? Oo, şu manyaklığa bak. Renkleri karıştırıp mor yapacağız. Sarı ile mavinin karışımı yeşil. Sanırım sarı ile kırmızıyı karıştıracağız. Yani öyle bir şey herhalde. Arkadaşlar çekmemizi istediğiniz bir video varsa neden bize yazmıyorsunuz? Yazın videonun altına, şu oyunun videosunu çekin yazın. Belki koyarız ileride. Şu an elimde dört tane oyun var. Bu oyun bitsin. Shank'i çekeceğim. Sonra Shank iki. Sonra Left four Dead. Ama önce Q'yu bitireceğim. Ya da Kup. Her ne boksa. Hop. Oyu şöyle bir şey yapabilseydik. Ki yapıyoruz. Ve yapacağımıza da eminim. Anladım lan galiba. İlk başta şöyle yaparız. Sonra bu durunca ha, şurada uzatayım diyeceğim de. Önce kapamak gerek.
Hop, abartmayalım. Nasıl ya? Tamam, en azından yeşil yapmayı bulduk. Oh. Böyle kalsın. Vay. Tamam, şimdi sıra morda. Mor için ne yapacağız? Vallahi ben de bilmiyorum. Artık biliyorum sanırım. Düşündüğüm bir şey ise. Bir topu açalım da. Bu sefer buraya geç bakayım. Hop. Sonra da buraya geç. Mesela beyaz bir topu götürmeye çalışayım. Hop hop hop. Aha da oluyormuş be. Hayır. Tamam. Eğer az gitsin istiyorsak ortaya yapacağız. Çok gitsin istiyorsak. Anladım. Ama rengi karışımını bulmalıyız. Of, şimdiki. Şunu kapayalım. Ya da açık kalsın da buraya geldiğinde durdurup yaparız. Tamam ya, şu mavi ve şey karışımını deneyip ortadan basalım yine. Bu arada arkadaşlar, gerizekalının biri videonun altına beceriksiz yapmış part bire. Birincisi bu benim ilk oynayışım. İkincisi istemiyorsan izlemeyebilirsin. Başka videolar izleyebilirsin. Tamam tamam.
Ha, az çok olayına girişmeden şunu yapacağız sanırım. Ortaya bas, aşağı bas yerine. O zaman maviye şey karışınca mor oluyorsa oyunu da yaptık. Bu bölümü de yaptık. Yok. Yeter ki şunu maviye sokup o kırmızının arkasında durdurabilelim. Tamam, orada durdu mu işimiz tamam. Hop hop hop. Allah. Ondan geç. Tamamdır be. Şimdi son olarak sarıyla turuncuyu karıştıracağız. İşte sarıyla kırmızıyı karıştırıp turuncu elde edeceğiz. Hoppa, hoppa. Bu da tamamdır. İyi gidiyorum. Yes. Sektör dört de tamamdır. Sanırım yani. Bir bakayım arkadaşlar kaç dakika olmuş. yirmi dakikayı geçmediyse oynamaya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, on altı dakika oldu. Yani muhtemelen YouTube'da da öyle olur. Çok az da oynayıp <clears throat> bitireceğim. Korkuyorum. Ha, asansör. Asansör mü? Level mi atladık? Ay, oyun bir seksileşti. Karanlık oldu. Işık. Işığı takip et. Kırmızı. Amacın ne oyun? Baba. Bildiğimiz şey ne oldu? Neden kara, karanlıklaştırıp bunu bir şey hale getirmişler ki? Ama güzel. Ama biraz daha aydınlık olsa bir bok göremememiz kötü. Oha!
Yapabilmiş miyim? Hayır. Sarı şey nerede? Bu da burada. Onu da şöyle yapalım. Durabildik mi? Maalesef. Aa, durmuşuz be. Heh, sen buraya gel bakayım. Allah. Tamam beyler, kabul ediyorum. Zor bir oyun. Umarım bitirebilirim bu oyunu. Sonunu görmeyi isterim. Yine olmadı. Fazla uzağa gitmeyelim. Şöyle yapalım o zaman. Basamıyor musun lan oraya? Görmediğinize basamıyorsunuz beyler. Şu dandik bölüme bile bu kadar zaman harcıyorsam işimiz zor. Şu bölüme geçip videoyu durduracağım.
Abi. Bu arada arkadaşlar siteye oyunu koyabilirim. Tek link olarak. Ama Mediafire'a mı bilmiyorum. Steam'den oynamıyorum bu arada, bunu da söyleyeyim. Ya da Steam'de var mı onu bile bilmiyorum. Evet. Hoba. Yes. Heh, şöyle. Güzel ortamlara gidelim biraz. Ee, heh. Tamam arkadaşlar, bu video burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Barışçıl kalın. Bay bay.